Birinci sorumuzda bu parçadan hareketle çocuklarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dedi. Çocuktan alabilir diye bir laf vardır toplumda. Bir şey öğrenmek istersen çocuğa sor derler. Çünkü o doğruyu eğmeden bükmeden söyler. Seçme, ekleme veya çıkarma yoluyla bilgide bir değişiklik yapmaz. Daha kötülük nedir bilmez o. Çok detaylı da düşünemez. Çocuk aklıyla aklına ilk geleni temizce söyler. Bu durum bazen çok yaratıcı ve güzel sonuçlar da verebilir. Bazıları o kadar yaratıcı ve iyi ki insanı mutlu ediyor resmen. Kimisinin projesi aile boyu kullanabilecekleri scooter, kimisinin projesi kardeşinin sıcak yemekleri rahat yiyebilmesi için soğutma özelliğine sahip çatal. Kimisinin projesi ise çiçekleri sulamayı unutanlar için çiçek sulama aparatı. Evet, şöyle baktığımızda A'da ne diyor bize? Söyleyeceklerini olduğu gibi ifade ederler. Evet, ekleme veya çıkarma yoluyla bilgide değişiklik yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Eğmeden bükmeden söylüyorlar değil mi? Doğruyu. O yüzden A gitti. Kötülük algıları gelişmiş değildir. Evet, daha kötülük nedir bilmezler. Bu da gitti. C'de her şeyi inceden inceye düşünürler demiş. Burada her şeyi inceden inceye düşündüklerini görmedik. Aksine çok detaylı da düşünemez dedi değil mi? Bu nedenle cevabımız C seçeneği oldu. D'de saf düşünceye sahip olmaları yaratıcılığı da beraberinde getirir. Evet, o kadar yaratıcı ve güzel ne yapıyorlar? Bir sürü projeleri oluyor değil mi? İnsanı resmen ne yapıyor bunlar? Mutlu ediyor. O yüzden D'de gitti. E'de ise icatları kendi dünyalarına uygundur. Evet, çünkü baktığımızda aile boyu kullanabilecek scooter, ondan sonra kardeşinin sıcak yemekleri rahat yiyebilmesi için soğutma özelliğine sahip çatal nedir? Bunlar onların kendi dünyalarına uygundur. O yüzden E'de gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. İkinci sorumuzda bu parçada söz edilen durumla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dedi. Bağımlılık tekrarlama isteği uyandıran, kontrol edilemeyen, azaldığında ya da kısıtlandığında huzursuzluk yaratan bir davranış bozukluğudur. Evet, şöyle baktığımızda bağımlılık yaratan durum engellendiğinde kişide tedirginlik meydana gelir diyor. Evet, kısıtlandığında ya da azaldığında ne oluyor? Huzursuzluk yaratıyor değil mi? O yüzden A gitti. C'de ise insanların otokontrolünü kaybettiği görülür diye. Evet, ne yapıyor? Kontrol edilemeyen, yani insanların artık baktığımızda kontrolünü yitirdiği bir durum. O yüzden C de gitti. Devam edelim. Bağımlılık kavramı insanlık kadar eskidir ancak içerdiği belirtiler yaşanılan çağa göre değişebilir dedi. Hemen şöyle baktığımızda nerede gördük bunu? Baktığımızda madde alımı günümüzde en çok karşılaşan bağımlılık durumudur diyor. Buna dair bir şey yok ama D'de ise bağımlılığın kapsadığı belirtiler döneme göre farklılık gösterebilir dedi. Yani belirtiler yaşanılan çağa göre değişiyor. O yüzden D'de gitti. Devam edelim. Madde alımı bağımlılık belirtilerinin önemli bir kısmını oluşturur. Ancak yukarıdaki tanımda detaylandırıldığı üzere psikiyatride bağımlılık kavramı madde alımını içersin ya da içermesin, bireyin davranışları dikkate alınarak tarif edilen bir kavramdır. Tanı için kullanılan esas kriterler davranış kriterleridir ve tanı için gerekli olan temel kriter bireyin kendisi veya çevresi tarafından bildirilen olumsuz sonuçlardır. Yani Bağımlılığın psikiyatrideki temel ölçütü neymiş o zaman? Davranışlarda istenmeyen durumun varlığı değil mi? Çünkü burada baktığımızda ne var? Olumsuz sonuçlar, bildirilen olumsuz sonuçlar ne demek? Tabii ki istenmeyen durumlar demek değil mi? Davranışlar demek. O yüzden E de gitti. Hiçbir yerde madde alımı günümüzde en çok karşılaşılan bağımlılık durumudur diye bir şey verdi mi? Hayır. Şöyle bağımlılık belirtilerinin önemli bir kısmını oluşturur ancak derken burada günümüzde ifadesinden dolayı ne yapamıyoruz? Bunu söyleyemiyoruz. O yüzden de cevabımız B seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda bu parçada Twitter'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir dedi. Önce Twitter'ı satın aldığı belirtildi. Sonra da kararından vazgeçtiği söylentisi çıktı. Düzenleyici kuruluşa yaptığı açıklamaya göre Elon Musk, Twitter'ı satın alması için gereken paranın öz kaynak kısmını altı virgül yirmi beş milyar dolar olarak artırdı. Sahip olduğu Tesla hisselerini teminat olarak gösterdiği kredi miktarını ise sıfıra indirdi. Musk'ın attığı bu adım daha önceki itirazlarına rağmen milyarder iş insanının satın almayı tamamlamak istediğini işaret etti. Ancak Musk, Twitter'ı satın alma müzakerelerinin ilerlemesi için sosyal medya sitesindeki sahte hesapların yüzde beşten az olduğunu ispatlanması gerektiğini belirtmişti. Musk bu oranın yüzde yirmi olduğunu düşünüyor dedi. Hemen baktığımızda A seçeneğinde Elon Musk'ın satın alım işleminin karşılığında vereceği öz kaynak tutarını arttırdığını, evet, öz kaynak kısmını altı virgül yirmi beş milyar dolar ne yapmış? Artırmış. O yüzden A gitti. B'de satın alım işleminin yeni sahibi tarafından tam olarak sonuçlandırılmadığına demiş. Evet, zaten sonuçlandırılmamış. Parçada ne yaptık? Hala satın almadığını gördük değil mi? O yüzden B'de gitti. C'de Elon Musk'ın satın alma işlemini bir miktar krediyle yapma kararında geri adım attığını, evet. Ne yapıyor şurada? Baktığımızda kredi miktarını sıfıra indirdiğini söyledi değil mi bize? O yüzden bu da gitti. D'de yeni sahibi ve satışa çıkaran eski sahipler arasında gerçek olmayan hesaplarla ilgili uzlaşma sağlanamadığını, evet. Şöyle baktığımızda bize ne dedi? En az yüzde beşten az olduğunu ispatlanması gerektiğini belirtmiş ve bunun yüzde yirmi olduğunu düşünüyormuş değil mi? Dolayısıyla bunu da söyleyebilir. Bu da gitti. E'de ise Elon Musk'ın satışın gerçekleşmesiyle ilgili henüz olumlu bir yöneliminin gözlemlenmediğini diyor. Olur mu? Baktığımız zaman ne yaptı bize? Musk'ın attığı bu adım daha önceki itirazlarına rağmen milyarder iş insanı satın almayı tamamlamak istediğine işaret ediyor değil mi? O yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçada altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisine gönderme yapılmamıştır dedi. Şimdi bize tüm bunlar demiş. Demek ki öncesine ne yapacağız? Şöyle komple bakacağız. Hemen bakalım. Arkeoloji geçmişe ait anlaşılması çaba gerektiren karmaşık detaylara odaklanır. Arkeologların ürettiği bilgi zahmetsizce anlaşılabilecek türden bir bilgi olmadığından toplumda karşılık bulmaz. Buradaki eksikliği müzeler tamamlar. Müzelerde göze hoş görünen, ilgi çekici ne olduğu anlaşılabilecek heykel, takı, para gibi buluntular sergilenir. Üstelik bunlar medya aracılığıyla arkeologlar şu muhteşem eseri buldu türünden çarpıcı ifadelerle geniş kitlelere duyurulur. Tüm bunlar arkeolojinin amacına yönelik yanlış bir algının yerleşmesine yol açar dedi. Evet, baktığımızda A'da emek gerektirdiği için arkeolojinin ürettiği asıl bilgiyle ilgilenilmemesine demiş. Evet, şurada ne yaptı hemen bize?
Zahmetsizce anlaşabilecek türden bir bilgi olmadığından toplumda karşılık bulmaz dedi. O yüzden A gitti. B'de arkeolojik bilgilerin detay içermeleri sebebiyle anlaşılmasının kolay olmamasına demiş. Evet, yine çaba gerektiren karmaşık detaylar derken bunu da verdi. C'de arkeolojik bilginin uygulama ve teşhir alanları olan müzelerde sergilenmesine, evet. Baktığımızda heykel, takı, para gibi buluntuların burada yani müzelerde sergilendiğini verdi. O yüzden bu da gitti. D'de arkeolojinin maddi kazanç sağlayan bir alan olarak değerlendirilmesine demiş. Hiçbir yerde bu maddi kazanca değinmediği için cevabımız D seçeneği oldu. E'de ise medyanın arkeolojik bilgiden ziyade ilgi çekici örnekleri ön plana çıkarmasını, evet. Medya ne yapıyor? Arkeologlar şu muhteşem eseri buldu türünden çarpıcı ifadelerle geniş kitlelere ne yapıyor? Bunları duyuruyor. Bu nedenle E'de gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda aşağıdaki yargılardan hangisi bu parçada adı geçen rapora katkı sunan bilim insanlarına ait olamaz dedi. Hemen şöyle ne yapalım, parçamıza bakalım. Parçadan seçenekleri gidip gelelim. Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin I P C C toprak kullanımı ve iklim değişikliği üzerine hazırladığı raporda batıdaki yüksek et ve süt ürünleri tüketiminin iklim değişikliğini artırdığı uyarısı yer aldı dedi. Hemen E'deki iklim değişikliğini olumsuz etkileyen nedenlerden biri batıdaki hayvansal gıda tüketiminin fazlalığıdır diyebilir miyiz? Evet, E gitti. Öte yandan raporu hazırlayan bilim insanları toplumun vejetaryen, et yemeyen veya vegan, hayvansal ürün kullanmayan olma çağrısında bulunmadı. Uzmanlar hayvancılığa ayrılan topraklarda üretilecek sebzelerin daha fazla kişiyi doyuracağını ortaya koydu dedi. Hemen bunu nerede görüyoruz? A seçeneğinde hayvancılık yapılan topraklarda yetiştirecek sebzelerle daha fazla insan doyabilir değil mi? Bunu gördük. A gitti. Devamında yüz yedi bilim insanının hazırladığı rapora katkı sunan İngiltere'deki Aberdeen Üniversitesi'nden çevre bilimci Profesör Peter Smith, insanlara et yemeyi bırakın demiyoruz. Bazı bölgelerde insanların et yemekten başka bir çaresi yok. Fakat batıda da çok fazla et yediğimiz gün gibi ortada dedi. Hemen B'ye baktığımızda bütün insanların et yemeyi tamamen bırakmasını istemek doğru olmazı ne yaptık? Şurada gördük değil mi? Çünkü bazı bölgelerde insanların et yemekten başka çaresi yokmuş. O yüzden B'ye gitti. C'de batıdaki insanların et tüketimini azaltmaları iklim değişikliği açısından iyi olacaktır demiş. Şimdi baktığımız zaman yukarıda nereden çıkarabiliriz bunu? Hemen şöyle şurada ne dedi bize? Evet, çok fazla et yediğimiz gün gibi ortada dedi ya. Demek ki ne olacak? Et tüketimini azaltırlarsa iklim değişikliği için iyi olacak değil mi? O yüzden bu da gitti. D'de ise insanların hayvansal gıdalardan uzak durmasını istemek çevre adına doğru bir öneridir demiş. Şimdi hayvansal gıdalardan uzak duralım demiyor. Burada ne diyor bunu? Bunu azaltalım diyor değil mi? Dolayısıyla şurada da zaten insanlar et yemeyi bırakın demiyoruz derken ne yaptı? Bunu da gördük.
Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği oldu. Altıncı sorumuza bu parçadaki altı çizili ifadeyle bu sonuçlar, evet bu sonuçlar ifadesi demek ki şuradaki ne yapacak? Sonuçlara değinecek değil mi öncesine? Evet, bu parçadaki altı çizili ifadeyle bir iki üç sonuçlarından hangilerine gönderme yapılmamıştır dedi. Bakalım. Türkiye'deki yetişkinler sözel beceriler, sayısal beceriler ve teknoloji bakımından yoğun ortamlarda problem çözme becerileri alanlarının her üçünde de O E C D ortalamasının altında bir yeterlilik gösteriyor. Türkiye'de yetişkin nüfusun yüzde kırk beş virgül yedisi sözel beceriler alanında, yüzde elli virgül ikisi sayısal beceriler alanında en temel düzey olan birinci düzey ve altında bir yeterliliğe sahip dedi. Şimdi hemen bir numaraya baktığımızda yetişkin nüfusun sayısal becerilerde ilk düzeyin altında olan kısmının sözelde ilk düzeyin altında olan kısmının daha çok olduğu ifadesini ne yaptık? Hemen şuradaki yüzde kırk beş virgül yedisi ile yüzde elli virgül ikisini de gördük değil mi? Doğrudan burayı verdi. Devam edelim. Ayrıca Türkiye'de üniversite mezunları ile liseden daha düşük eğitim seviyesine sahip yetişkinler arasındaki sözel beceri farkı O E C D ülkelerine kıyasla daha düşük dedi. Evet, bunu da üç numarada görüyoruz. Lise öncesi eğitim düzeyi ile üniversite mezunları arasındaki sözel beceri farkının O E C D ülkelerinden daha aşağıda olduğunu ne yaptı? Hemen şurada bize verdi değil mi? O yüzden üçü de aldık. Devamında ise bu sonuçlar ışığında Türkiye'nin eğitim seviyesi ve sözel beceri arasındaki ilişkinin en zayıf olduğu iki ülkeden biri olduğu vurgulanıyor dedi. Evet, üzücü bir sonuç tabii. Peki ikiyi verdim bize burada. iki de yetişkinlerde sözel becerilerin teknoloji yönünden yoğun ortamlarda sorun çözme becerilerinden geride olduğu derken burada sözel becerilerin teknoloji yönünden yoğun olduğu ortamlara hiç değindi mi? Hayır. Şimdi şöyle, bu ikisi arasındaki karşılaştırmayı hiçbir yerde, yani devamı da yapmadığı için ne yapamayız? Bunu kesinlikle yapılmıştır diyemeyiz. Bize zaten hangisinin yapılmadığını sorduğu için de cevabımız yalnız iki B seçeneği oldu. Yedinci sorumuzda bu parçada Regen'le ilgili anlatılanlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. Şimdi oldukça uzun bir parçamız var. O yüzden seçeneklerden parçaya gidip geleceğim. Hemen A'ya baktığımızda enerji üretiminin yeraltı sularından, rüzgardan, güneşten ve katı atıktan elde edilmesinin planlandığı ifadesini nerede gördük? Hemen şurada bize ne dedi? Regen köyünde enerji jeotermal, güneş, güneş termal, rüzgar ve katı atıktan elde edilecek derken burada verdi değil mi? O yüzden A gitti. Evet, buradaki jeotermal ne? Tabii ki yeraltı suları değil mi? Evet, B'ye baktığımızda köyü oluşturan firmanın bu örnek yerleşimin dünyanın diğer yerlerinde de gerçekleştirmeyi amaçladığı. Bunu nerede verdi? Hemen şöyle aşağıya doğru indiğimizde. Evet, kendi kendine yeterli olan bu mahalleleri başka ülkelerde de hayata geçirmek amacında olduklarını açıkladığı ifadesi hemen B'yi verdi. C'de önceleri sadece güzel bir hayal olarak görülürken şimdi bir kısmının hayata geçirildiği diyor. Ama parçanın sonuna baktığımızda Almer yakınlarında yüz evle başlayacak. Bak henüz başlamamış. Başlayacak. Yapım çalışmalarının üç yıl sonra tamamlanması planlanıyor dedi. Ha, demek ki henüz bir kısmı da olsa ne olmuş? Hayata geçirilmemiş. O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. D'de Atıkların köy içinde sistemleştirilen bir döngü içinde değerlendirileceği demiş. Evet, şöyle yukarıya çıktığımızda kompost atıklar çiftlik hayvanları tarafından tüketilecek. Kalan atık ise asker sinekler tarafından. Bu asker sinekler balıklar tarafından yenilecek. Balık atıkları ise meyve ve sebze üretilecek diye ne yaptı? Bak, kapalı bir sistemden bahsetti. Burada kendi içinde bir döngü var, o yüzden D'de gitti. E'de ise Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da Almer dolaylarında hayata geçirileceği. Evet, şurada hemen Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da hayata geçirilecek dedi. Zaten aşağıda da bize ne yapmıştı? Almer diye vermişti değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne oldu? E'de gittiği için C seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.